Surrender, I am a contender. I gotta be strong, gotta be brave. Light so bright, I can feel the rays. My lungs feel tight, I can barely breathe. Sleepless nights, waiting for the day. I wanna be strong.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Hocam 62-63 damga. Challenger'ız. 60'ın üstüne birkaç maç kazandım. Bayağıdır kazanma serim var, o yüzden kaç olduğumu hatırlamıyorum. 62 veya 63 damgayımdır şu anda. Yani yüksek elodayız. Zaten ilk 200 oyuncu sıralaması bu damgalardan başlıyor. Hatta 180-170. Falanımdır. Hesabımın elosu yüksek. İnşallah güzel bir maç oynarız. Orta koridora Zyra alınmış abi. Dün Zyra videosunu çektim. Onu da umarım beğenmişsinizdir. Zyra'yı direkt almışlar mı da ne kadar güçlü bilmiyorum. Şimdi şöyle. Bana top lane geldi. Top lane oynamaktan nefret ettiğim için adama dedim ki değişebilir miyiz dedim. 44K jungle puanım var dedim. Zaten Challenger simgesini görür görmez adam yes dedi direkt, olur dedi. Miss Fortune'la Pira girmişler. Jungle'ı verdi bana. Normalde gördüğünüz gibi top lane'in. Bu sekmede bilmiyorsanız herkes kendi altındaki rolle kapışır. Mesela Zyra'nın karşısında Asol var. Mid kapışması. İşte Alistar'ın karşısında Caitlyn var. ADC kapışması olacak ama yer değişmişler. Yani bu eşleşme ekranı şansa göre koymuyor arkadaşlar. Herkes kendi lane'inin karşısına düşüyor. Bilmiyorsanız bu bilgiyi cebinize koyun. Şimdi hocam Kha'Zix'i aldık. Niye Kha'Zix alıyoruz? Çünkü her videoda söylediğim gibi Kha'Zix şu anda metada oynanabilecek en güçlü ormancılardan bir tanesi. Düşük elo'da oynanıyor mudur? Düşük elo'dan kastım Master ve Diamond. Oralarda oynanıyor mudur? Hiçbir fikrim yok. Oralarda bir tık daha oynanmayabilir. Kha'Zix'i çalıştırmak ve iyi oynayabilmek için rakibe damage atacak bir takıma sahip olmanız lazım. Yüksek elo'da da rakibe damage atıyorlar abi. Hani fight çıkıyor, girip tek atabiliyorsunuz. Çünkü Kha'Zix'te fight'ın içine girip herkesi öldürebileceğiniz bir şampiyon değil. Tek atmaya yönelik bir şampiyon. Rakip canı %50 falan olduğunda direkt atlarsınız ama bu esnada takımınızın rakibe damage vermesi lazım. Savaşması lazım. O yüzden düşük elolarda çok fazla tercih edilmiyor olabilir ancak bizim oynadığımız elonun en baba ormancısı şu anda Kha'Zix. Oyunda en iyi şampiyon diye bir şey yoktur arkadaşlar. En güçlü şampiyon diye de bir şey yoktur. Hangi eloda hangi hero'yu oynadığına bağlıdır. Bu yüzden yorumlarda yazıyorsunuz hangi şampiyon daha iyi falan diye, değişir. Değişik bir jungle dönüyorum bu arada. Pantheon'la kapışmak istemediğim için burayı clear atacağım. Sonra yengeci alıp base atıp kendi ormanıma döneceğim. Bu arada videonun başında bir like bir yorum atarsanız çok da sevinirim abi. Elo kasıyoruz o kadar. Bir like'ınızı alırım. Buraya devam. Aha, bitkinlik flash aldım. Caitlyn bitkinlik sona flash. Tertemiz. Şimdi yengeç çıkacak burada. Bloom'un durduğunu da görüyorum totem attığım için. Base atıp oraya döneceğim. Diyorduk videonun başında bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Kanalıma arkadaşlar hala abone değilseniz. Şunu şöyle alayım. Ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. 58.577 aboneyiz. 60.000'e doğru gidiyoruz abi. Hızlı hızlı 60.000 olalım diyeceğim de olamayacağız. Onu da biliyorum. Çünkü çok ağır abone geliyor kanala.
Yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş yükseliyoruz ama videolarımdan bildirim ve canlı yayınlarımdan bildirim almak istiyorsanız kesinlikle unutmamanız gereken bir konu var. Zil butonunu tümüne çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde videolardan ve yayınlardan bildirim alamayabilirsiniz. YouTube algoritması atmayabilir. Abone olduktan sonra yanda çıkan zil butonuna tıklayarak tümü seçeneğini aktif ettiğinizde her videodan veya canlı yayından haberdar olursunuz, bildirim alırsınız. Onu kontrol etmeyi unutmayın abi, önemli. Şurayı da dönelim. Güzel, 5 olduk. Temiz 5 olduk. Niye bu şekilde orman döndüm? Savaşmak istemiyordum 5'e kadar. Gel buna. Yat aşağı şu 1. Alistar buraya yürümüş. Çok iyi. Hop, bu şu da 2'ye. Nice. Helal lan Alistar. Roam atan Alistar mı olur be? Bak sona aşağıda oyalanıyor mesela. Buradaki orman da duruyor. Hemen alalım. Güzel orman döndüm la. Bu orman dönmeyi de beğendim. Ha, bu da mantıklıymış. Eskiden böyle o full orman dönerdim Riven'la. Sonra diğer türlü orman dönme daha worth gibi geldi bana. Salmıştım. Eski dönüyordum ama arada böyle de orman dönülebilirmiş yani. Daha garanti oynamak için, daha çok farma yatmak için böyle orman dönebiliriz abi. Bunu da aklınızda bulundurun. <clears throat> 2-0'ız, güzel. Hemen şöyle ormanı dönelim. Pantheon aşağıda. Farmlamak çok önemli. Benim direkt gecenin kıyısı almam lazım. Karşıda Sona var. Asol var. Kestin mi onu? Kestin galiba. Aha. Aha. Eriye gidiyor. Yat aşağı. Flash attı bir de. Güzel. 3 dakikada Caitlyn'den bir bitkinlik, Sona'dan flash. Asol'den flash almış olduk. Bu arada Pantheon inanılmaz derecede Kha'Zix'e tek atıyor abi. Counter gibi bir şey. O yüzden gecenin kıyısı almam gerekiyor. Sona'nın ultisi CC, Sona'nın düz vuruşları stun. Caitlyn'in kapanlı stun. Aatrox'un skill'lerinin hepsi stun. Q'su. Ve Asol'un stun artı ultisinden de tamam, burada fight çıkmayacak. Ultisinde de ittirme var. O yüzden gecenin kıyısı almamız şart abi bu oyuna. Önce yoğumu bitireceğim. O yüzden full farmdayım. Pantheon yukarıda. Pantheon çok gank atıyor. Karşıdaki Pantheon gank atıyor diye ben de gank atacağım diye bir dava yok. Pantheon gank şampiyonu zaten. Ben o kadar da gank hero'su değilim. Aha. Oha. Tek attı. Bu ne oğlum? Öldüm ki. Aa, Alistar yine mid'e yürümüş. Bak Alistar oyun kazandırıyor ha. Mid'e yürümüş yine. Gel alamete gel. Aşağıda MF'i tek bırakıyor. Mid'e roam atıp duruyor lan Alistar. Mükemmel support oynayış.
Alalım abi hemen alameti. Pantheon nereden çıkar? Garen oyalıyor adamı. Mantıklı. Pantheon aşağıda. Tamam, aldım. Geliyorum. Ya Zyra keşke. Aha. Üf, flash'ını aldım la adamın. Havadayken Q koydum bir de. Keser miyiz onu? Flash. Ah, bu da flash attı. Bu ne oğlum? 5 dakikada bir sürü büyü aldık adamlardan. Flashlar, bitkinlikler. Gelen olur mu? Gel. Güzel vurdum. O da flash attı. Ne kanka bu? Pantheon flash, Sona flash, Caitlyn flash. Bu flashların süresinin uzatılması gerekiyor ya. 2 dakika çok kısa abi. Mobil oyun için. Hop, çaldım onu da, güzel. Bir tane de Q. Oha. Ya bu flash'ın süresini arttırsınlar abi. Flash'ı sık sık kullanmaman gereken bir büyü olduğunu ben düşünüyor ve savunuyorum. Sürekli flash kullanılması. Ölür müsün? Bitkinlik de aldım. Kafayı yiyeceğim. Güzel ulti. Tamam. Caitlyn'in yat aşağı. Sonra sen de yat aşağı. Sen de yat. Aa, bu da flash attı lan. Bu ne? Ulti ulti gel, ulti gel. Ah, ulti gelmedi. Bir saniye önce ultim gelse görünmez olup o stun'ı yemeyecektim ya. Kestin onu, güzel. Abi herkes flash atıyor lan. Bitkinlik de alıyorum sürekli. Ya flash'ı normal skill gibi kullanıyorlar oyunda. 2 dakika bence inanılmaz kısa. Sürekli flash atılıyor ya. Normal büyü gibi. Hani şu bence şöyle olması lazım. Flash'ın çok değerli bir büyü olması gerekiyor. Bir kere kullandıktan sonra flash'ı mesela hani çok iyi, çok mükemmel bir yerde kullanman lazım. Her yere flash atmaman lazım. Çünkü ben bir tane flash atabiliyorum. Karşı takım bana 50 tane flash atıyor. Benim bir flash kullanmam nerede? Tek başıma 4-5 kişinin flash'ını almam nerede? O yüzden flash'ı değerli yapsalar bir tık daha. Her pozisyonda adamlar direkt flash'ına güvenmez. Çünkü 2 dakika bence çok kısa bir süre. Savaşır mıyız burada? Oğlum kapan koymuş ya. Zyra düşmüş. Alistar oynarsa ben de oynarım. Güzel.
Yat aşağı. Saldım kanka. Aha flash attı yine ya. Kaç tane sıçra gördük oğlum? Biri saysın arkadaşlar bu maçta kaç flash gördüğümüzü ya. Vallahi üşenmeden biri saysın. Gelir mi Pantheon? Aha nereye gidiyor lan o? Tutsana onu. Ah be. Oy çok iyi. Gel buna. Gel buna. Yardım. Güzel. Çok iyi. Bu videoyu izleyen üşenmeden biri saysın abi. Kaç tane flash attılar bize, çok merak ediyorum. Anti-heal'ımızı da aldık. Aatrox için, Sona için, Caitlyn için. Gecenin kıyısını aldık. Şimdi Pantheon'a karşı ya da stunlara karşı bir tık daha rahat oynayabiliriz. Alistar mid'e yürüyor. Alistar yerinde durmuyor lan. Oynadığı support'a bak çocuğun. Rakibe gelen Alistar değil mi kanka bu normalde? Bizde ne işi var? Pantheon Blue'sunu aldı. Dragon çıkacak. <clears throat> Güzel. Fightlamayın kanka. Farm atalım. Öndeyiz zaten ya da ben çok güçlüyüm. Aha. Flash attı lan Aatrox. Öldün mü? Ah be. Güzel direndin ama. İyi denedin. Bir tık daha Alistar'a karşı kaçabilse orayı yakalar keserdik. Ne yapıyor la bu? Ne yapıyor bu? Selamun aleyküm, yat aşağı. Ne işin var oğlum senin bu kadar ileride? Oo. Challenger'ı da at bakayım Alistar. <laughs> Soru işareti at. <laughs> 7 level ustalık attım. 7 level ustalık attı. Challenger attım. Soru işareti atıyor. <laughs> Ah lan. <clears throat> Aa, Sona'nın canı azmış. Asol'ü havada tutarsak çok güzel olmaz mı? Aha. O da flash attı. Oğlum hareket hareket ya. Asol flash hareket ettirmiyor ki Sona ya. Aha, ölmedi lan. Aa, double buff alacaktı Garen ondan. Çok kötü oldu. Aha. Garen iyi darlıyor rakibi, baitliyor. İyi koşturuyor rakibi ha. Futbolda bir taktik var ya. Rakibi koşturur. 60-65 dakika yorulsun. Baron gitti bu arada. Sonra neyse, boş ver futbol, oyun gitti ya. Pantheon Baron ulti atar. Bunlar şimdi Baron'a başlar. Pantheon ulti atar alır. Darlayabildiğimiz kadar darlayalım abi. Oyalansınlar. Totem gelmiş. Caitlyn burayı inşallah döşememiştir. Evet, Caitlyn orayı döşemiş. Ne yapacağız? Güzel, Alistar aldı bir tanesini. Güzel. Güzel. Sekledim supportlarını. Can kalmadı ama. Sen öldün, seni sattım. Pantheon da geldi. Flash'la çalmayı deneyebilirim. Seni de sattım. Flash'ım var. Devam ediyorlar mı? Aha, bu vuruyor. Bakayım. Aa, bırakmışlar. Oğlum. Lan keşke Kate... Aa, Caitlyn'e tek atamazdım. Keşke Caitlyn'e tek atsaydım diyecektim de yanında Asol vardı. Asol orayı farmlayıp oraya döndü çünkü. Güzel, tamam. Çok worth oldu şu an. İyi. Bu durumdan da iyi sıyrıldık abi. Güzel. <clears throat> Burayı da pushlayalım. <clears throat> O baron alsalardı fena mokoko olurduk bu arada. 40 saniye dragon. Anti-heal'ı da aldım, çok güzel. Şu an mükemmel güçlüyüm ama pasifimi çalıştırmam gerekiyor. Pasifimi çalıştıramadan güzel. Dragon öncesi çok çok güzel oldu lan. Dragon öncesi. Ne oluyor orada? Geliyorum. Hepsini keserim biliyor musun? Gel bana. Şu bir. Şu iki. Hop. Şu da 3. Ah. Kimde kaldı lan? Zyra'da kaldı. Neyse, biraz da takım kill alsın. Bende zaten yeteri kadar var. Alev ejderini de alalım abi.
Takımım ejderi katletti. Baronu da alalım. Gel gel. Gerçi Pantheon ulti atarsa çalabilir ya. Deneyelim bakalım, gel. Pantheon ultiyle çalma ihtimali mükemmel derecede yüksek. Tamam, aldık. Gelemez ki daha. Güzel. Smite'ı niye erken attım bilmiyorum. Pantheon gelmiyor diye refleks olarak erken smite attım herhalde. Aha. Oha. Oha. Aha. Oha. Ne? O ne oğlum? O ne kanka? Pantheon Aatrox'a tek attım diye seviniyordum. Tek yedim lan. Zyra mid'de kule alıyor. Alırsan güzel olur. Alabilecek mi? Tamam, aldın. Aldın da. Abi nasıl tek yedim öyle ya? Neyse, koruyucu melek bitiyor. Sen de tek yiyeceksin herhalde. Aha. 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 Nice lan, double buff aldın. Koruyucu meleğim de bitti. Bir de cıva çekelim. Kanlardan kaçmak için. İnanılmaz CC'leri var ya. Leona, Asol, Pantheon, Aatrox'un Q'ları. Gerçi havaya savrulmaya işlemiyor bastığın cıva da. Olsun. Cıva bassan bile havaya zıplıyorsun. Sadece o stun'ı ve slow'u falan etkiliyor. Gel bana. Öldün ya. Yataş. Yine flash attılar. Leblebi gibi flash atıyorlar. Vay arkadaş ya. Hiç düşünmeden tereddütsüz basıyorlar flash'a çünkü süresi çok az be abi ya. O süreyi illa arttırtacağız Riot'a ya. Sanki normal skill atıyor. Flash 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 flash. Tuttun mu onu, çok güzel. Yat aşağı. İlk defa flash atmayan bir eleman. Blues'unu da çalalım. Alistar kankama benden bir donate bu ödedi. O ne kanka? Aha. Uf, fena damage attım. Aha. Öl artık. Öl artık, güzel, devam et. Ah, Q basamadım. Yardım. Yardım, öldürtme beni. Öldürtme. Help. Help. Yardım. Kanka. Ay, cıva aldım.
TP'ye döneyim hemen. Tamam, TP'ye döndüm. Bitirin. Bitir bitir bitir. Kuleye vur. Minyon kalmadı. Minyon kalmadı. Bitmez bitmez. Çık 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 çık. Hop, Garen ölüyordu lan. TP atarım Dragon'a direkt. Bu nasıl oyun ya? Kadim çıktı da Pantheon 18 yetişemez. 8 yo yetişir lan. Oğlum Pantheon daha erken gidecek ki oraya. Ölme. Güzel. Birbirinizi öldürdünüz. Çok da güzel değil aslında. Aha flash attı Asol. Pantheon geldi. Pantheon geldi. Abi oyuna bak. Ölme lan Garen. TP'ledim seni. Dragon alıyor galiba eleman. Bunu... Aha. Çok stun yiyorum ya. Seni de sattım. Alistar tutarsan oynarım. Şu bir. Şu fena tek yedi 2. Tamam al. Baron'u da alalım sonra. Aatrox kaldı. Bitti oyun. Oyun biter. Alistar ve bana bu oyun yazar abi. 2 vs hepsi. Yo, Garen'e de yazar. Garen de iyi. Sadece Zyra da iyi de Miss Fortune ve Zyra çok bir şey yapmadı bu oyunda. Garen, Alistar ve Kha'Zix'e yazar abi bu oyun. Tam anlamıyla bu üçlü oynuyor. Garen rakibi koşturuyor. Hiçbir şey yapmamış gibi gözükse de inanılmaz koşturuyor kendi üstüne. Alistar tanklıyor. Ben de kesiyorum. Zyra ve Miss Fortune'a çok da gerek kalmıyor. Tut bunu. Aa, tek yemiyor lan artık. Güzel. Az önce tek yiyordu. Nerede o? Ah, buradaymış. Nasıl yürek yemişse vurmaya geliyor. E olsa atlayacağım üstüne. Aha. Uf, havada Q atıyorum lan Pantheon'a. Zhonya bastı. Güzel. Bu sefer tek yemedim. Devam. Alistar flash. Ölür müsün? Ölmedi. Ölmedi. O da flash attı. Bitir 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 bitir. Bitir. Minyonlar. Oh. Minyonlar bitirdi. Aa, sırtım, belim, kolum, bacağım, her yerim ağrıdı lan. Bu nasıl oyun? O neymiş lan abi lan kardeş? 63 oldum. %100 verdi. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Yoruldum ama ya. 17-5. Güzel. Evet 5 maçlık da serimiz varmış. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki 49K vurmuşum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one.